Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah hepiniz. Güzel bir hafta olsun sevgili boğalar. Yeni bir haftada sizlerle birlikteyim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bakalım boğa burçları için nasıl bir hafta olacak yorumlayalım. İnşallah da güzel olur. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz beğen butonuna basarsanız ve hype'larsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden gönlünüze sağlık. İnşallah güzel bir hafta olsun sevgili boğalar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Bu gidecek. Evet. Şimdi ilişkilerinizde terslikler mi var? İlişkilerinizde yanlış anlaşılmalar mı var? Ya da bir ilişkiniz vardı, ayrılık yaşadınız, kırgınlık yaşadınız ama işte hiç böyle kavga mavga etmeden aa ne oldu böyle falan dediğiniz bir durum varsa bununla ilgili böyle netleşmeler olabilir. Yani yüzleşmeler, netleşmeler olabilir. Şimdi para konuları daha çok böyle dışarıdan gelen paralar, miras konuları, nafaka, tazminat konuları ile ilgili gelişmeler olacak. Ya da burada bir iletişim durumları olabilir. Bu iletişimlerde aksaklıklar olabilir. Sakin kalın bir konunuz varsa. Daha çok para konuları sanki gündeminizde. Altılı bir zamanda elinize bir miktar böyle para geçiyor. Sanki bir evrak, bir kağıt işi var ama böyle netleşmemiş bir türlü. Askıda kalmış bir durum var hayatınızda. Ama bu bir kağıt gibi. Yani hani bu bir sözleşme kağıt, bir evrakla ilgili bir durum. Bir kadından haber alıyorsunuz. Bu kadın böyle biraz rahatsız mı? Bu kadın hani böyle hani ben sizden destek mi isteyecek ya da rahatsızlığı olan biri mi? Böyle bir kadından haber alıyorsunuz. Onunla ilgili olabilir ya da o size bir haber verecek olabilir ama böyle yatıyormuş gibi. O yüzden böyle bir yorum yaptım. Nasıl bir şey olacak hayatınızda biliyor musunuz? Böyle hani merak ettiğiniz bir kilitli bir sandık düşünün. Bir kutu. Hani böyle merak ettiğiniz bir konu. Neyse bu ama hayatınızda. Uzun zamandan beri merak ediyorsunuz, öğrenemiyorsunuz, o bilgi gelmiyor size. Onunla ilgili gelişmeler olacak. O kutu açılacak. Pandora'nın kutusu. Yani böyle o kilitler açılıyor. Bakın şu da olabilir. Umarım öyle bir şeydir.
Böyle hayatınıza kilitli olan, hayatınıza ilerlemeyen bir olay, istediğiniz bir şey, ettiğiniz bir dua kabul olabilir. O kilit açılabilir ve size güzellikler gelebilir. İnşallah da öyle olsun. Hayatınızda güzel gelişme var. Böyle kademe kademe bir şeyleri atıyorsunuz hayatınızdan. Kademe kademe ama böyle. O işte ne bileyim başlangıç yapıyorsunuz. Hani böyle yenilere yer açmak belki de. İşte o işe birisi çıkmıştır hayatınızdan, sizin için isabet çok daha iyisi gelecektir. Ne bileyim uzun zamandan beri çalıştığınız iş yerinden ayrılırsınız, daha iyi bir iş olur ve hayatınızda yeni bir ilerleme olur. Yani hayatınızda güzel bir gelişme var. Bu böyle arka arkaya gelecek gelişmeler. Bir başlangıç, ondan sonra diğeri ve diğeri diye devam ediyor. Şuna dikkat edin yalnız. Mesela gittiğiniz bir yerde bir alışverişte, işte pazarda, markette bilmem ne de cüzdanınıza, çantanıza ya da ne bileyim işte fazla para çekilmiştir, yanlış bir işlem olmuştur. Buna dikkat edin. Sanki böyle ufak tefek para kaybı, hırsızlık, düşürme gibi bir durumları olabilir. Buna dikkat edin. <clears throat> Ya da işte yanlış işlem yaparsınız. Bilmiyorum hani boğalarda pek olmaz ama hani her boğa aynı olmayabilir. Bir şey oynarsınız, oraya paranızı kaybedersiniz. Hani böyle internetten falan var ya bir şeyler, sanal manal işte Bitcoin, ben öyle <laughs> diyorum, Bitcoin falan. Böyle bunlara dikkat edin, o tarafa girmeyin. Gerçi boğalarda pek olmaz ama tabii ki bu her boğada aynı değildir mutlaka. Harita önemlidir. İki ayrı güzel haber var. Böyle o kadar sevineceğiniz iki haber alacaksınız ki. Ya sanki böyle güzel güzel sürprizler, olmaz dedikleriniz olabilir. Ya bu dönmez dediğiniz dönebilir. Ne bileyim hayatınızda güzel gelişmeler var. İlişkilerle ilgili barışmalar, aile içi olabilir, aile özel hayatınız olabilir. Bir barışma, hani böyle kızdığınız birine yani bir sıcaklık hissedebilirsiniz. Yani küs olduğunuz birine ya da işte bu diyorum, özel hayatınız illaki olmayabilir bu. Aile içi olur, akraba olur, iş arkadaşı, neyse bu. Sanki böyle unutmuş gibi olabilirsiniz ya da bir barışma olabilir. Devamlı oturmak zorunda olan kim var? Ya meslek icabı hep oturuyor, masa başı. Çok fazla oturuyor. Ya da rahatsızlığı var. Hani böyle kalkamıyor, oturuyor belli bir süre en azından. Böyle birisi var.
Bununla ilgili bir gelişme var. Yani ya bu iyileşme dönemine giriyor ya hayatıyla ilgili daha güzel bir şeyler oluşacak. Ya da bu kişi oturarak çalışan biri ise orada bir değişim olacak, yükselme olabilir. İşte oradan belki ayrılacak olabilir. Bir gelişme var. O kişinin istediği yönde bir gelişme. <clears throat> U harfi birinden haber alıyorsunuz. Yani mıknatıs gibi bir şey çıkmış. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Ya birine doğru çekiliyorsunuz ya biri size doğru mu çekiliyor? Ya da birisi böyle size böyle yapışıyor mu artık? Yani hani menfaatçi de olabilir ama buna dikkat edin. Hani biri sizi arıyor, soruyor ama işine geldiği zaman, işine geldiği için, yanınızda ama işine geldiği için. Ya da siz böyle kıramıyorsunuz, arıyor, bir şey söylüyor, bir şey anlatıyor, yardım istiyor. Yani bu kişi birazcık böyle nasıl söyleyeyim menfaatçi biri gibi geldi. Bir çocuk seviyorsunuz sanki böyle bir ya evlisiniz, çocuğunuz olabilir ya işte yeğeniniz, kuzeniniz, torun sahibi olabilirsiniz. Sanki bir çocuk seviyorsunuz burada. Bakın birisi var, buna sırtınızı döndünüz ya da döneceksiniz. İçi başka dışı başka. Oynuyor, tamam mı? Yani böyle nasıl biliyor musunuz? Böyle şirin görünüyor, yakın görünüyor. Belki demin dediğim kişi aynı kişidir ya da bu başka. Ama buna sanki sırtınızı dönmüşsünüz. Ya bir şekilde mecburen mi uzaklaştınız ya da gerçekten attınız dışarıya, hayatınızın dışına. Yani böyle nasıl söyleyeyim biliyor musunuz? Palyaço mu derler? Yani böyle hani böyle maske takıyor, o yani işi olana kadar farklı davranıyor, sonra o maskesini çıkarıyor. Yani birazcık böyle oyunbaz birisi var. Dediğim gibi ilişkilerde barışmalar olabilir, ilişkilerde güzel giden ilişkinizde yanlış anlaşılma olabilir. Buna dikkat edin. Bir de bir ilişkiniz varsa böyle başkalarına anlatmayın ya da işte böyle çok başkalarıyla paylaşmayın. Çünkü birazcık sanki böyle çevrenizdeki hani bazı insanlar hani belki sizi kullanmak anlamında sizin böyle yanınızdan gitmenizi istemiyordur. Bu şey değil. Mesela atıyorum hayatınızda biri var ya da evlisiniz. İşte ne bileyim bazen aile içinde de olabiliyor. Hani böyle bağımlı tipler. Yani Gitmesin yeter ki yanımdan, işime yarıyor falan diyen kişiler olur ya. Arkadaşınız bile olabilir bakın bu. Aileniz olabilir, yakın çevreniz olabilir. Ama dinleme ihtimaliniz olduğu için yakın çevreniz dedim. Sanki böyle bir arkadaşınız da olabilir. Ona mesela böyle mesafe koyarsınız özel hayatınız olduğu için. Bu sanki böyle sizi manipüle edebilir ki o tarafa fazla gitmeyin diye. O da kendisi şey yapacak, ihtiyacı var çünkü hani kullanacak ya da elinin altında siz olun yeter ki, çünkü biraz da işine yarıyor olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Sonradan pişman olabilirsiniz. <clears throat> Ama birçok boğa için şunu söyleyebilirim. İlişkilerde düzelmeler, ilişkilerde ciddiye doğru gitmeler, hani böyle tamam biz bu ilişkinin adını koyalım demeler var. Ve evlilik yapma ihtimaliniz var bekarlar için. Sanki böyle ya da işte sıcak bakmıyorsunuz, evlenmeye artık sıcak bakacaksınız gibi. Böyle saçları böyle kel, kel gibi bir şey. Hatta ya kel olabilir ya da kendi böyle kısacık kestiriyor olabilir. Bir erkek böyle dışarıda, hayatınızın dışında ya da hanenizin dışında olan bir erkek var. Bu haneye gelebilir ya da bundan güzel bir haber alabilirsiniz. Yani bu size bir konuda yardım edebilir sevgili boğalar. Ama bununla bir mesafe olabilir aranızda belki. Yani belki görüşmediğiniz birisi uzun zaman, yani eski tanıdığınız biri size bir haber verebilir, size bir kolaylık sağlayabilir ya da siz ararsınız bir konuda yardım istersiniz. Bu olabilir. Bu yardım, yani bunda şey olabilir ama böyle hani yardım edecek kapasitem var, hani yardım edecek çevre mi var ya da destek alma ihtimaliniz fazla. Yani bu olumlu bir şey sevgili boğalar. İnşallah güzel bir hafta olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.